Dostlar, bugün size iki haber ve arka planını aktaracağım. Biri CHP'ye kayyum olayı, diğeri de hırsızlığın babadan oğula geçme meselesi. Hani Erdoğan yıllar önce demişti ya, hırsızlık babadan oğula geçer diye. İşte o mesele. Yayın bittiğinde aktaracağım iki haber içinde biz bu filmi meğerse daha önce görmüşüz diyeceksiniz. Haydi şimdi bu iki habere başlayalım. Bugün Türkiye olarak gerçekten çok kritik bir dönemeçten geçiyoruz. CHP il başkanlığına kayyum atandı ve şimdi iktidar CHP genel merkezine kayyum atanması için adım adım ilerliyor. Geçmişte AKP'ye yapılan yargısal darbe süreçlerini şimdi AKP muhaliflerine yapıyor. Çünkü artık başka çaresi kalmadı. Kalmadığı için de otoriterlikten açık diktatörlüğe geçiş yaptı. Çünkü artık muhalif kitleyi başka türlü dizginleyemiyor. İşte CHP il başkanlığına kayyum atadılar. Sırada CHP'nin kendisi var. Mesela bugün CHP kurultay iptal davasına bakan Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi CHP'nin İstanbul İl Kongresi'nin iptaline ilişkin dosyayı istedi. Bu dosya İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden talep edildi. Yani Erdoğan adım adım CHP'nin merkezine yürüyor. Bir mahkeme kararı Türkiye'nin ana muhalefet partisini doğrudan hedef alabiliyor. Ve bu operasyonun arkasında çok tanıdık bir yöntem var. Şimdi gelelim bu tanıdık yönteme. Bakın size 2014 yılından bir hikaye anlatacağım. Bu hikayeyi dinlediğinizde bugün yaşananların tesadüf olmadığını, bir planın uygulanmış ve başarılmış bir planın parçası olduğunu göreceksiniz. Ve meğerse biz bu filmi daha önce de görmüşüz diyeceksiniz. 2014'te Cumhuriyet Gazetesi'nde genel kurul yapılmıştı. Seçimler yapıldı, yönetim belirlendi. Ve bu atanan yönetim Akın Atalay, Can Dündar, Murat Sabuncu gibi isimlerle gazeteyi eleştirel bir çizgide sürdürmeye başladı. Aradan yaklaşık 3 yıl geçti. Birdenbire mahkeme bu genel kurulu iptal etti. Gerekçe olarak da 3 yıl önceki süreçte usul hataları bulunduğunu iddia ettiler. Ve ne oldu? Gazetenin kontrolü İnan Kıraç ve Alev Coşkun'a geçti. İnan Kıraç ve Alev Coşkun mahkemede eski yönetime karşı tanıklık yaptı. Yani gazetenin içinden iki isim yargı kararının uygulanması için aktif rol aldı. O dönem bazı muhalif çevreler zaten biz bu ekibi sevmiyorduk diyerek sessiz kalmışlardı. Hatta iyi oldu diyenler bile çıkmıştı. Peki sonuç?
O dönemdeki Cumhuriyet Gazetesi'nin çizgisi büyük ölçüde sona erdi. Yerine iktidara daha uyumlu, daha kontrollü bir yayın politikası geldi. Şimdi bugüne dönelim. CHP'de il başkanlığına kayyum atandı. Genel merkeze kayyum atanma süreci de başlatıldı. Ve dikkat edin, mahkeme bu süreci başlatmadan 5 gün önce Gürsel Tekin'le temas kurmuş. Kayyum listesini Gürsel Tekin'in hazırladığı iddia ediliyor. Yani tıpkı Cumhuriyet'te olduğu gibi hedef alınan yapının içinden bir figür bu operasyona katkı sunuyor. Peki benzerlikler bununla bitiyor mu? Hayır. Cumhuriyet Gazetesi'nde olduğu gibi burada da yargı mühendisliği var. Yıllar önce yapılmış, onaylanmış bir süreci yeniden gündeme getirip hukuki kılıfla boşa çıkarıyorlar. Cumhuriyet Gazetesi'nde olduğu gibi burada da ele geçirme taktiği var. Önce mevcut yönetim devre dışı bırakılıyor, sonra yerine uyumlu isimler getiriliyor. Ve Cumhuriyet'te olduğu gibi burada da kamuoyunu bölme stratejisi var. İktidar önce medyayı hedef almıştı. Yargı yoluyla gazeteleri, televizyonları, internet sitelerini ya kapattı ya da kontrol altına aldı. Ardından da barolara, meslek odalarına, sivil toplum kuruluşlarına kayyum atadı. Şimdi ise sıra CHP'ye geldi. Ve bu taktik çalışırsa, ki çalışıyor, Türkiye'de ana muhalefet de fiilen kontrol altına alınmış olacak. Ama mesele sadece CHP değil. Bu yöntem muhalefetin tamamına uygulanabilecek bir modelin denemesi. Bugün CHP yapılan yarın iktidarın kendisine risk gördüğü partilerde yapılır. Yapılacaktır da. Sivil toplum, sendikalar, dernekler hepsi sıraya girecek. Dün Cumhuriyet Gazetesi'ne yapılan bugün CHP'ye yapılıyor. Bu filmi yeniden ve yeniden izlemeye devam mı edeceğiz sizce? Ve o film final sahnesinde Türkiye'yi muhalif medyada, muhalefet partileri de sivil toplumda aynı akıbeti yaşayacak. Bugün yaşananlar bir hukuk meselesi değil, bir siyasi mühendislik meselesi. Yargının arkasına saklanmış bir siyasi operasyonla karşı karşıyayız. Ve unutmayın, sessizlik bu filmin devamını garanti eder. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi gelelim ikinci habere. Bugün Türkiye siyasetinde skandal bir haber daha patladı. Maalesef bu skandallar Türkiye'nin normali haline geldi. Bu aktaracağım skandal Erdoğan'ın bir konuda haklı çıkarıyor. Erdoğan hani yıllar önce hırsızlık babadan oğula geçer demişti ya. Yani işte yine konu aynı. Ama önce Erdoğan'ın o açıklamasına bir bakalım, hatırlayalım. Ardından da Erdoğan'ı haklı çıkaran bu skandalı ele alalım.
Bugüne kadar evladından hırsızlık öğrenen baba görmedim, duymadım. Hırsızlık babadan evlada geçer, evlattan babaya değil. Dolayısıyla yönetimlerde hırsızlık yukarıdaki üst yöneticilerden alttaki yöneticilere, oradan da halka yansır.
Şimdi gelelim bugünün skandalına. Yer Gazi Osman Paşa. AKP Gazi Osman Paşa ilçe başkanı Fatih Aydemir'in oğlu babasının evindeki kasasını soyuyor. Siyasi skandal böyle başlıyor. Kasadan çıkanlara bir bakalım. 100.000 TL nakit, 172 bin dolar, 73 bin euro, 460 gram altın, 30 bin dolarlık elmas takı, 1 milyon 200 bin liralık çek. Bunlar herhangi birinin değil, AKP'li bir ilçe başkanının evinde duran kasasında sakladığı paralar. Olay hırsızlık olarak başlıyor ama devamı çok daha çarpıcı. Gözaltına alınan oğul Muhammed Aydemir'in arkadaşı Engin K. Sorgusunda, o polis sorgusunda şunu söylüyor. Muhammed babasının AKP ilçe başkanı olarak rüşvet aldığını bana anlattı. Hayda. Çocuktan hal haberi derler ya. AKP Gazi Osman Paşa ilçe başkanı Fatih Aydemir'in babasının paralarını çalan oğlu arkadaşına babasının da hırsız olduğundan bahsetmiş. Rüşvet alıyordu demiş. Şimdi burada çok önemli bir soru var. Hırsız oğlunun arkadaşının bu ifadesini ciddiye almalı mıyız? Bence almalıyız. Çünkü bu kadar para, altın, elmas neden evdeki bir kasada saklanır? Neden bankada durmaz? Neden kayıt altına alınmaz? Burası Türkiye. Siyasette servet beyanı diye bir şey var ama uygulamada sadece çoğu zaman kağıt üstünde. Bir ilçe başkanının evinden çıkan bu servet sadece bir aile içi hırsızlık meselesi değil. Aynı zamanda siyaset, para, yolsuzluk üçgeninin küçük bir fotoğrafı. Bu hikayede en kritik nokta şu. Eğer paralar tamamen yasal yollardan kazanılmışsa o zaman neden gizleniyor? Ve eğer yasal değilse işte asıl mesele orada başlıyor. Evet, asıl mesele orada başlıyor ama hep başladığı ile kalıyor. Gelelim sonuca. Hırsızlık Erdoğan'ın dediği gibi yine babadan oğula geçiyormuş. Erdoğan haklıymış. Bu filmi de biz daha önce görmüştük. Burada şunu da söyleyeyim. Siz de benim için Erdoğan'ın her dediğine itiraz ediyorsun. Sürekli muhalefet ediyorsun demeyin. Bakın, haklı olduğu yerde haklı diyorum işte.
Hırsızlık babadan evlada geçer. Evlattan babaya değil.